Osmanlı mezar taşlarını izlemektesiniz.
Muradiye Külliyesi Sultan II. Murat'ın Bursa'da 1425
Sandukalar, sanduka tipi mezarlar,
1426 yıllarında yaptırdığı külliye.
mezar taşları,
Bulunduğu semte de ismini verir.
15 ve 16. yüzyıl şaibeleri anıtsal ölçülerde yapılmıştır.
Şehrin etrafa doğru yayılmasını ve açılımını sağlamak amacıyla yaptırılan külliye, Muradiye Camii, hamam, medrese, imaret ve sonraki yıllarda yaptırılmış 12 türbeden oluşur. Sonraki yıllarda çok sayıda hanedan mensubunun gömülmesiyle saraya ait bir kabristan görünümünü kazanmış ve İstanbul'dan sonra en çok saraylıyı barındıran ikinci hazire haline gelmiştir. Bursa'nın çeşitli istimlaklerle kaldırılan mezar taşları ve türbelerinin kitabeleri de caminin haziresine getirilmiştir. Külliye 2014 yılında
Muradiye Külliyesi, Osmanlı mezar taşları.
Osmanlı İmparatorluğu'nun doğuşu Dünya Miras Alanı'nın birleşenlerinden birisi olarak UNESCO Dünya Mirası listesine girmiştir.
İkinci Murat Türbesi'nin girişindeki işlemeler. Muradiye Külliyesi bahçesi. Muradiye 2. Murat Camii.
Külliyenin ana binası Muradiye Camisi'dir. Zaviyeli camiler formundadır. İki minarelidir. Girişte tavanda yer alan 24 kollu yıldızlardan gelişen geometrik süslemeli muhteşem ahşap göbek 1855'ten sonra yapılan onarım esnasında monte edilmiştir. Ahşap müezzin mahfili ile rokoko üslubundaki alçıdan mihrabı ve minarelerinden batıda olanı da 1855 depreminden sonra yapılmıştır. 16 hücreli medrese yapısı caminin batısındadır. Tipik bir erken dönem medresesi olan yapı 1951'de restore edilmiş ve uzun zaman Verem Savaş Dispanseri olarak kullanılmıştır. Günümüzde Kur'an ve el yazmaları eserleri müzesi olarak kullanılır.
Değerli arkadaşlar, dostlar, Gezi kanalımı takip etmeyi, beğeni koymayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı ihmal etmeyiniz. Gezi kanalı sizlerle bir fazla. Gezilerinizde size rehber olabilecek bir video mutlaka vardır. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube Fikri Şengez ile Şen Gezelim Gezi kanalı.
Sultan Murat, II. Sultan Murat Camii. Galerili olarak inşa edilmiştir. Sultan naaşı sandık içine konulmadan doğrudan toprağa gömülmüş ve türbeye kendisinden başka kimse defnedilmemiştir. Özellikle yaldızlı çivi başı 12 köşeli yıldızlar ile mukarnasla bezeli saçağı ahşap işçiliğin en güzel örneklerinden olan kapı kanatları sanat eseri olarak nitelendirilmektedir. Sütunların hem kaideleri hem de başlıkları Bizans dönemine ait yapı elemanlarıdır. Türbenin doğu duvarına bitişik pencereden kapıya dönüştürülmüş bir açıklıktan girilen Sultan Alaaddin Türbesi bulunmaktadır. Kare planlı türbede 2. Murat'ın oğulları Şehzade Alaaddin ve Şehzade Ahmet ile kızları Hatice Sultan ve Şehzade Hatun'a ait mezarlar bulunmaktadır. Sultan Alaaddin babasından önce ölmüş olmasına rağmen türbesinin babasının türbesinden sonra yapıldığı bilinmektedir. 19. yüzyılın sonlarında sıvanarak barok süslemelerle kaplanan 16. yüzyıla ait özgün kalem işleri 2013 yılı restorasyonda sıva raspası olarak yeniden ihya edilmiştir. 2014 yılında UNESCO Dünya Mirası olarak ilan edilen alan içerisinde yer almaktadır.
15. yüzyıl.
Külliye içinde 2.
Bismillahirrahmanirrahim.
Murat'ın tek başına yattığı türbe dışında şehzadelere ait 4, sultan eşlerine ait 4, şehzade eşlerine ait bir türbe yaptırılmıştır. Bu türbelerde değişik tarihlerde 8 şehzade, 7 şehzadeoğlu, 5 şehzade kızı, 2 sultan eşi ve 1 sultan kızı bir arada gömülmüşlerdir.
Evet, Sultan II. Murat'ın Padişah II. Murat'ın türbesi. Allah rahmet eylesin.
Ayrıca haneden üyesi olmayan saray mensuplarının defnedildiği 2 de açık türbe mevcuttur.
Padişah mekanları cennet olsun.
Şehzade Mahmud'un türbesi dışındaki tüm türbelerin güney duvarlarında mihrap nişi bulunur. Türbelerin hiçbirinde mumyalık yoktur. İkinci Murat Türbesi külliyedeki türbelerin en büyüğüdür. 1451'de Edirne'de hayatını kaybeden Sultan Murat ikinci oğlu için Mehmet tarafından yaptırılmıştı.
Burada da Şehzade Ahmet, Sultan II. Murat'ın oğlu,
Sultan II. Murat 1442'de kaybettiği büyük oğlu Alaaddin'in yakınına gömülmek istediği için cenazesi Edirne'den Bursa'ya getirilmiş ve vasiyeti gereği naaşı sanduka veya lahit içine konulmadan doğrudan toprağa gömülmüş.
1451 Şehzade Alaaddin, Şehzade Sultan II. Murat'ın kızı Hatice Sultan, Sultan II. Murat'ın kızı yatmakta.
Türbesi ise vasiyeti gereği yağmur yağması için üstü açık, hafızların Kur'an okuması için de etrafı galerili olarak düzenlenmiştir.